Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Gökhan Kral hesabındayım. Karşımın hesabında e, gördüğünüz gibi bu hesapta dört bin kupa yaptım. Ve hesabında
Calm down, everyone.
yani konuşamıyorum. Bu kadar şanslı hesap görmedim. Bugün de hem Mortis hem Cin çıkarttım. Hemen buradan mega kutum var, açmayacağım. Yanlışlıkla elim dokunursa kendime küfür ederim. Bunu da almayayım. Gökhan'a açtıracağım onun ikisini de. Buna bu çocuğun hakkı. Aa, günlük kazıklarda ücretsiz var. Aa. <laughs> Neyse, bugün sizlerle birlikte inanılmaz bir şey göstereceğim. Savaş topu haritalarına Fast, Fast Forward diye bir harita var. Şöyle göstereyim. Şurada Mordeus tasarlayan, bu tasarlayanı aklınızda tutun. Şimdi tasarlayana bakın. Şöyle gelelim. Oyuncu haritası falan yazmıyor üzerine. Mordeus da değil tasarlayan. Tamamen benim ellerimden çıktı bu harita. Ee, gerçekten zor değil ya, on dakika on beş dakikada falan hallettim. Aynen. on beş dakikada falan hemen hallettim yani. Bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gökhan mega kutunu aç bakalım. Ama bir tane var. yedi yazdı. Arkadaşlar yedi yazdı. Bas. Aksesuar bas. Bibi! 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 Gökhan Bibi çıktı. Gökhan Bibi çıktı. O arkadaşlar Gökhan'a Bibi çıktı. Şansa bakın. Çocuktaki şansa bakın. yedi yazdı. Oha! Çak. Oha, yedi yazdı. Bana bile beş yazdı, biliyor musunuz?
Hı hı.
Oha. Oha, yedi yazdı. Oha. Oha. Arkadaşlar yedi yazdı. Bunun şerefine sizden yedi like bekliyorum. Hadi bakalım. Oh my god. Şıklığı da yarın geliyor. Yarın, bugün ayın kaç lan? Ay. on iki Şubat. Lan niye on dört Şubat'ta gelmiyor o zaman? <laughs> Arkadaşlar hesabıma hem bunu hem bunu almamı istiyorsanız like atıp kanalıma abone olun, almayacağım. Siz her ne kadar isteseniz de ben bu sezon sonunda mega kutu açacağım. Gıcıklık. <laughs> Neyse. O zaman ben hesap değiştireyim. Birazcık görev yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi Efe'nin çaldırıp sonra kurtarıp bana verdiği hesabındayız. Çok değişik değil mi? Ama yine hesaptayız. Çok saçma bir hesaptayız yani. Onu demek istiyorum. Hmm, Scout, Scout, Scout. Vay. Yalnız ben burada oynamayı çok seviyorum. O zaman ana hesabı ışınlanalım. Merhaba, ben geldim ana hesap. Virüs. Burada oynayalım. Görevimiz var mı? Hemen bakıyoruz. Var. Aa. Doğru. İmkansız var.
Acı ya, bana nasıl büyü çıkar?
Evet. Mortis ve Jin de var.
Neyse seni kıstım.
Bak şimdi. Bakayım senin hesabın. Mortis, Sandy, Gale, mister P, Jin ve Bibi. <laughs> Ne yapıyorsun manyak? O zaman ben başka hesaba geçeyim. Niye çıktı?
Geç.
Evet, bu hesapta enfes bir hesap. Şöyle yirmi rütbe Bibi'm var. Yeah!
Acı burada bütün karakter var mı?
Bak, bak. Byron, Piper, Frank, Edgar ve Bibi var.
Acı. Zaten Empir'imi yükseltemiyordum ya. <laughs>
<laughs> Bak gülüyor artık.
Niye?
Bilmiyorum ki, bak artık gülüyor. Bak böyle yapıyordu ya. Yapıyor artık. Neyse arkadaşlar.
Acı.
Bu videoda <laughs>
Acı. Böyle çekicini tutuyor ya.
Neyse arkadaşlar, bu videoyu çok uzatmak istemiyorum. Ee, daha fazla istiyorsanız like atmayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Lan Mehmet'e, lan Mehmet'e sen ne çıkmış? Lan lan ikinci efsanevi çıkartmış. Neyse görüşürüz. Bay bay.
Terbiyesiz.